Nedim Şener, Bahçeli'nin birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo sözleri Engin Dinç'e dayanıyor. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde yuvalanmış bir ucu yargıya uzanan içeri odalarının Cumhur İttifakı ortakları AK Parti ve M H P hedef alan kumpası Türkiye'nin gündemine oturdu. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç FETÖ'nün hükümetine devirmeye yönelik emniyet ve yargı darbe kumpasının bir benzerinin Ankara Emniyet Müdürlüğü'ndeki Nurcu Okuyucu diye bilinen bir grup tarafından tezgahlandığı ortaya çıktı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın talimatıyla Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Çelik, Organize Şube Müdürü Kerem Gökay Öner ile yardımcısı Şevket Demircan'a çağrıldı. Ankara Cumhuriyet Savcılığı bu kişiler hakkında da soruşturma başlattı. Soruşturma hükümete darbe anlamına gelen anayasal düzene karşı işlenmiş suçlar kapsamında yürütülüyor. Bakanlara kumpas, ancak hükümete emniyet yargı darbesi hazırlığı içinde olan polislerin ipliğini pazara çıkaran ve M yedi adıyla gizli tanık yapılan Serdar Sertçelik isimli suç örgütü üyesinin yaptığı açıklamalar ve sosyal medyadan yayınladığı polislerle yaptığı telefon görüşmelerinin içeriği soruşturmanın Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün en tepesindeki ismi olan Engin Dinç'e gitmesini gerektirecek cinsten. Serdar Sertçelik, Organize Şube Müdür Yardımcısı Şevket Demircan'ın gizli tanık olarak ifadesine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özel kalem müdürü Hasan Doğan'ın, eski Adalet Bakanları Bekir Bozdağ ve Abdülhamit Gül'ün, AK Parti Milletvekili Mücahit Aslan'ın, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın, Halkbank Genel Müdürü Osman Arslan ve Sadık Soylu'nun isimlerini eklemesini istediğini, durumdan da yukarısının haberi olduğunu açıklamış, buna ilişkin ses kayıtlarını yayınlamıştı. Emniyet Müdürü'yle görüştük. Polis Müdürü Şevket Demircan, gizli tanık olarak ifade verme konusunda Serdar Sertçelik'i ikna etmek için bize temiz eller operasyonunu sizin ellerinizle başlattığınız haberini verdiler. Oradan pay biçsen diyerek kumpasın ne kadar büyük olduğunu işaret etmiş, M H P'ye de ifadesinde yer vermesini isteyerek M H P ile ilgili de patlat geç demişti. Bu da emniyet ekibinin kendi aralarında temiz eller operasyonu adını verdikleri kumpasla Cumhur İttifakı ortakları AK Parti ile M H P'ye hedef aldıklarını ortaya koymuştu. Sertçelik son paylaşımında yine Demircan'la yaptığı bir telefon konuşmasını yayınladı. Emniyet mensubu Demircan, Serdar Sertçelik'e "Lan oğlum, lan Serdar, sana açtığımız kapıyı kendim için bile gidip birilerine şunu yapmak istiyorum demedim lan. Senin için gittik emniyet müdürümüzle görüştük, başka biriyle görüştük, öbür tarafla görüştük" diyerek kumpasın adresini de vermiş. BAHÇELİ'DEN tarihe not. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yakından takip ettiği konunun tüm ayrıntılarının M H P yönetimi tarafından da bilindiği Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin dünkü konuşmasıyla açığa çıktı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin dünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında yaptığı konuşmasındaki şu sözleri tarihe düşülen önemli bir nottur. Bugünlerde iç işgal cephesinde toplanıp aynı zamanda emniyet ve yargı içine yuvalanmış sosyal ve kripto çetelerin yeniden Türkiye üzerine hesap yaptığı görülmektedir. Bu kan içen vampirlerin aklının başına alması, etrafımızda iftira ve ihanet duvarı örmeye kalkışmalarının ağır sonuçları olacağını bilmeleri, akıbetleri için on beş Temmuz gecesine dikkatle bakmaları ikaz ve ihtarımdır. Maşa kullanıp sütre gerisine saklananların hepsini takip ediyoruz. Olan biten tüm kanun dışı irtibat ve ilişki ağlarının farkındayız. Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir. Nitekim hedef Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, Cumhur İttifakı ve son tahlilde Türkiye'dir.
on yedi yirmi beş Emniyet ve yargı ortaklığı darbe girişiminin tekrarını planlayanlara boyun eğersek boyumuz devrilsin, göz yumarsak gözümüz çıksın, eyvallah edersek de kanımız kurusun. Gizli tanık ifadeleriyle şerefli isimleri karalama kumpasını ve tecelli eden millet iradesini gölgeleme arayışını himaye eden ve buna hizmetkarlık yapan kim varsa haindir, haşhaşidir. Emniyet, yargı ve medya uzantılarının tepesine binilmelidir. Bakalım temiz eller operasyonu nasıl oluyormuş? Hepsine göstermek, hepsini yaka paça içeri tıkmak da hukuk devletinin varlık ve şeref konusudur. Aziz Atatürk diyordu ki, insaf ve merhamet dinlemek gibi bir ilke yoktur. Türk milleti ve Türkiye'nin gelecekteki çocukları bunu bir an akıllarından çıkarmamalıdırlar. Biz de aklımızdan çıkarmıyoruz, çıkarmayacağız. Mevzu bahis vatan, millet, devlet ve istiklal olunca gözümüzü daldan budaktan asla sakınmayacağız. Ava giderken avlandılar. Emniyet içindeki kumpasçı ekip, gizli tanığa Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en yakın isimleri ifadesinde yer verdikten sonra ikinci adımda bizzat Erdoğan'ın kendisini hedef alacaklardı. Tıpkı on yedi yirmi beş Aralık operasyonundan sonra yirmi beş Aralık operasyonu gibi, ama ava giderken avlandılar.